Normalde 28 günde bir adet gören bir anne adayının yumurtlaması 14. günde olur. Değişmeyen süre yumurtlamadan sonraki 14 gün hiçbir zaman değişmez. Dolayısıyla 35 günde bir adet gören bir anne adayında yumurtlama günü 21. gündür. Yumurta 1,5 gün 36 saat canlılığını korur. Sperm ise 3 gün canlılığını korur. Dolayısıyla her adet döngüsünde 5 gün kadar gebe kalınabilecek bir süre vardır. Bu yumurtlamadan 3 gün önce ile yumurtlamadan sonraki 2 günlük süredir. 28 günde adet gören biri için bu 11. günle 16. gündür. 35 günde bir adet gören biri için de 18. günle 22. gündür. Gebelik testleri içerisindeki en hassas olan beta hcg dediğimiz bir kan testidir. Bu test implantasyondan sonra, yani döllenmeden bir hafta sonra yükselmeye başlar. Son adetten sonra 21. 22. günden, yani henüz daha adet geçmeden bu teste bakarak gebeliğin olup olmadığı anlaşılır. Gebelik sonrası ilk ultrasonografik muayenede 5. haftadan sonra gebelik kesesini vajinal yoldan ancak görmeye başlayabiliyoruz. Fetüsü, embriyoyu 5 hafta 3 günlükten görüp 6 hafta civarında da kalbinin attığını ultrasonla görebiliyoruz. Genelde beta hcg ile ultrasonografik bulguyu kombine edebiliyoruz. Beta hcg 1500'ün üzerine çıkmadan ultrasonografide fötus veya kese görülmeyebilir.